Merhaba, ben Ecehan. Ee, Yoga Plus, <laughs> Yoga Artı e, pratiklerinin aslında resmi olarak ilkine, ilk canlı yayınına hoş geldiniz. Ee, bu dersi canlı olarak kaydediyorum ve bundan sonra e, hafta bir ya da maksimum iki haftada bir e, bu tarz canlı dersler, kısa canlı dersler yapmaya niyet ettim. Bakalım nasıl gidecek. Ee, şimdi zaten başlıktan da göreceğiniz üzere beş dakikalık bir pratik yapacağız. Çünkü yine açıklama kısmında da yazmıştım ama burada da tekrarlayayım kısaca. Düşünüyoruz ki yoga pratiğinin bize faydasının olması için, yoga pratiğinin bir pratik olarak sayılması için resmi olarak neyse o, uzun böyle bir saat, bir buçuk saat, iki saat neyse en azından kırk beş dakikalık pratikler yapmamız gerektiğini düşünüyoruz. Ama aslında işin aslı böyle değil. Önemli olan pratiklerde düzenli olmayı başarabilme. Yani her gün ya da gün aşırı ya da haftada üç kez, haftada bir kez, haftada iki kez ne yapıyorsanız, sizin rutininiz, sizin ritminiz neyse ona uygun bir şekilde pratiği düzenli olarak yapıyor olmak. Özellikle bu tarz kısa pratiklerin tabii ki ideali her gün yapabiliyor olmak ama her gün yapamıyorsanız böyle şey bir yer değil burası, böyle yargı dolu ve bunu böyle yapmalısınız, şunu şöyle yapmalısınız gibi ben böyle bir antrenör <laughs> değilim. Ee, bunun gerekliliğine inanmıyorum bir taraftan. Yani insanları baskı altında tutarak bir şey yaptırabileceğimize inanmıyorum. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz. Günde beş dakika, on dakika, on beş dakika, iki dakika ne kadar vaktim varsa bedenimin kendini daha iyi hissetmesi için, görsel olarak daha güzel görünmesi için değil ama daha e, mobil hissedebilmesi için, daha hareketli hissedebilmesi için, oramın buramın ağrılarının azalması ya da tamamen yok olması için birazcık daha e, bedenime ve zihnime e, sükuneti getirebilmem için ne yapabilirim diye sorduğumuzda kısa pratikler bu noktada çok işinize yarıyor. Bugün yine anlatım kısmı hariç beş dakikaya yakın bir e, yoga pratiği yapacağız. Ve e, o yüzden çok uzatmadan başlamak istiyorum. Okay. Çok kısaca bir e, şeyle başlayacağız. Farkındalık e, çalışmasıyla. Belki birkaç saniye. Sizin için rahat olan bir pozisyonda oturuyorum. Bu benim için rahat olan bir pozisyon olduğu için ben bu şekilde oturuyorum. Ama e, sizin için rahat olan şey bacaklarınızı ileriye uzatmak olabilir. Normal bir bağdaş kurmak olabilir. Bacaklar yukarıda kalıyorsa onların altına birer blok desteği koymak olabilir. Ben şu anda bir minderin üstünde oturuyorum. Siz de bir minderle oturmayı tercih edebilirsiniz.
Böylelikle kalça biraz havaya kalktığında oturuş daha rahatlaşıyor. Okay. Ondan sonra oturduğumuzda şöyle bir bakıyoruz. Beden nasıl hissediyor şu anda? Hafif hafif hareket ettirmek. Benim mesela sol omzumda bir ağrı var kronik olarak zaten. Şu an o kendini hissettiriyor oturunca. Belki oraya minik masaj yapmak mümkün olabilir. Sonra eğer ki bu sizi rahat hissettiriyorsa gözünüzü kapatmayı tercih edebilirsiniz. Gözünüzü kapatmak sizi rahatsız ve böyle garip hissettiriyorsa o zaman bir noktaya yumuşakça bakmayı tercih edebilirsiniz. İlk önce belki odanın içinde gözleri gezdirebilirsiniz. Ve ondan sonra rahat hissettiğinizde bakışı bir yere odaklayabilirsiniz. Ve derin bir iki nefes alıp vererek başlayacağız beraber. Nefesleri mümkün olunca burundan alıyoruz. Ve ağızdan boşaltabilirsiniz ya da burundan boşaltabilirsiniz, nasıl rahatsa. Ben gözlerimi kapatıyorum. Benim için rahat olduğunu ötürü. Ve ben ağzımdan boşaltmayı tercih ediyorum nefesi bugün. Sadece ağızdan almamaya dikkat etmek iyi bir fikir olabilir. Birkaç nefes burada oturup şuna bakacağız sadece. Bugün nefesini nasıl hissediyor? Uzun, kısa, gergin, kesik kesik ya da sakin mi? Değiştirmeye çalışmadan. Belki nefesi <sighs> diye boşaltmak iyi geliyor. Belki uzun uzun boşaltmak. Belki nefesi boşaltırken bir ses çıkartmak. Ah, ya da hmm gibi. Sonra bir bakıyoruz bedende ne hisler var, nasıl hisler var. Boyun nasıl, omuzlar, eller, kalçalar, ayaklar nasıl hissediyor şu anda? Gergin olabilir. Sadece başladığımız anla bitirdiğimiz anla pratiğin karşılaştırmak için böyle bir kontrol etmek için bakıyoruz. Gerginse okey, gevşetmeye çalışmak zorunda değilsiniz şu anda. Okey, ve ondan sonra yavaş yavaş gözler kapalıysa açıp bedene birazcık harekete getirmeye başlayacağız. Önce omuzlarla şöyle güzel yuvarlaklar çizerek başlayalım. Nefes bu sırada akıyor. Sakin, derin, yumuşak nefesler. Omuzlarla önce geriye doğru birkaç daire çizdik. Sonra yön değiştiriyoruz. Geriden öne doğru. Bakın bakalım hangisi size daha kolay geliyor.
Kollar iki yanda sarkabilir, bacakların üstünde olabilir. Hangisi size rahat geliyorsa. Benim omuzlarım küçüktür mesela. <laughs> Çıtırtılar geliyorsa gayet okey. Ondan sonra bırakıp şöyle bir kolları sallayın. Rahatlasın kollar. Ondan sonra kolları yukarıya doğru uzattın. Avuç içleri birbirine doğru dönük. Ellerin arasında sanki büyük bir top ya da belki bir blok tutuyormuşsun gibi. Eğer ki yakınında bir minder, bir blok, bir top varsa onu da koyabilirsin ellerin arasına. Ellerimi düz tutuyorum. Avuç içleri birbirine doğru dönük ve bakışı da yukarı doğru çeviriyorum. Ellerimin arasında varsa bir blok benimki gibi ona bakıyorum. Yoksa avuçlarımın ortasındaki boşluktan tavana doğru çeviriyorum bakışı. Omuzlarımı kulaklara yapıştırmadım. Omuzlar yerinde. Başım göğe doğru dönük. Ellerim aktif, sanki yukarıdan bir şey tutacakmışım gibi ölgün değil eller. Dirsekler mümkün olduğunca düz. Aldım burada nefes. Verdiğim nefese dirseklerden kolları büyük, kaktüs kolları gibi. Ve bakışı belki yukarıda bırakabilirsin, karşıya doğru çevirebilirsin, hangisi rahatsa. Ve dirsekleri biraz geriye doğru çekiyorsun. Yani dirsekler bedenin iki yanındaydı. Azıcık geriye doğru çektiğinde göğüs kafesi bir parça öne doğru fırlıyor. Ben bakışı yukarı çevirmeyi tercih ediyorum. Senin için nasıl rahatsa. Burada bir nefes aldın. Boşalttın. Ağızdan ya da burundan boşaltabilirsin ama burundan aldın nefesi. Tekrar aldığın bir nefesle eller yukarı doğru ilk başladığımız pozisyona döndü. Bakışı ilk önce yukarı tavana doğru aldın. Sonra rahat hissettiriyorsa karşıya doğru çevirdin bakışı. Bir nefes aldın, verdiğin nefesle kollar kaktüs kolları gibi iki yana doğru indi. Dirsekler geride birbirine doğru yaklaştı. Bakışı istersen karşı, istersen yukarı doğru al. Nefes boşalt. Al nefes. Boşalt nefes. Tekrar aldın nefesle eller yukarı doğru ilk pozisyona dönsün. Ellerin arasına bak. Ve bir kez daha kaktüs kolları ver. Nefes aç göğsünü, dirsekleri geriye doğru çek. Göğüs kafesini biraz öne doğru fırlatabilirsin. Bakışı yukarı doğru aldın. Okay. Sonra tekrar aldığın bir nefesle kollar yukarı doğru gitti. Avuçları bu sefer birbirine yapışabilir. Parmak uçları birbirine değebilir. Hangisi omuzlar için rahatsa. Omuzlar kulaklardan yakınlaştıysa uzaklaşsın. Ve bu sefer verdiğim nefesle eller göğüs kafesinin önüne doğru geldi, yerleşti. Okay. Şimdi el parmaklarını ör ve dışarıya doğru çevir. Elleri ileriye doğru uzat. Uzatırken sırtını kamburlaştır, başını kollarının arasına doğru bırak. Al nefes. Açıl yukarıya doğru. Aç göğsünün önünü, nefes aldın. Verdiğin nefesi elleri öne doğru getir. Bir nefes al. Ve tekrar verdiğin nefesi sırtı kamburlaştır, başı ellerin arasına doğru bırak.
Al nefes. Dirsekleri hafifçe bük. Sonra yukarı doğru uzat, çıkart göğüs kafesini, aç ileriye doğru. Yaslan geriye doğru. Hafif bir geriye bükülme. Aldığın nefes kolları tekrar öne doğru getirsin. Verdiğin nefes. Hop öne doğru. Şöyle bir kamburlaşıp sırtın arkasını esnetiyorsun. Tekrar aldığın nefesle bu sefer ellerin üstünü göğüs kafesine doğru yaklaştırdın. Verdiğin nefese tekrar bir kere daha ileriye doğru ittin. Başı kolların arasına doğru bıraktın. Al nefes. Yaklaştır elleri göğüs kafesine. Aç göğsünün önünü, bakışı yukarı doğru alabilirsin. Ver nefes. Kendini ileriye doğru it, kamburlaştır sırtı. Bırak başı kolların arasına. Son kez aldın. Göğüs kafesine doğru yaklaştırdın elleri. Çözdün. Biraz parmakların yorulduysa şöyle elleri sallayabilirsin. Okay. Sonra kolları bedenin iki yanında serbest bırak. Gözlerini kapatmak okeyse senin için kapat. Değilse bakışını ileriye doğru bir yere al. Drishti, bakış noktası. Ve bak bakalım kollar şimdi nasıl hissediyor. Elleri istersen dizlerin üstüne alabilirsin. Minicik, mikro bir pratik yaptık bugün. Bak bakalım nasıl hissettirdi bedenine. Omuzların, boynun. Belki yüzün başladığın andan çok daha farklı hissediyor olabilir. Bu oturuş sana nasıl geldi? O oturuş sana rahat hissettirmiyorsa bacaklarının pozisyonunu değiştirebilirsin. Gözler kapalıysa açabilirsin, açıksa kapatabilirsin. Farklı yöntemler deniyoruz aradaki zihin farklı uyaranlar alsın. Değişikliğe adapte olma kapasitesi yükselsin. Eğer ki bacaklarını benim gibi ileriye doğru uzattıysan belki ayak parmaklarını biraz hareketlendirebilirsin. Ve şöyle bir nefes al, kocaman uzan yukarıya doğru. Esne, esne, esne. Ah, bırak esneme gelsin vücuduna doğru. Belki kollarını biraz sallayabilirsin. <laughs> Belki bloğunu düşürebilirsin benimki gibi. Okay. Belki boynunu hafifçe hareketlendirebilirsin. Ve bugünlük pratiğimiz bu kadardı. Bana katıldığınız için teşekkür ederim. Ee, bunu izliyorsanız lütfen deneyin ve deneyimlerinizi paylaşın. Minicik, mikro bir pratik. Birkaç dakikalık bir pratik bedende çok büyük bir fark yaratabiliyor. Ee, bir sonraki mikro pratiğimizde ufak bir nefes çalışması deneyimliyor olacağız. Ee, ve şey söylemek istiyorum kapatmadan önce. Ee, yoganın her beden için bir çalışması olduğunu unutmayın. Yoga pratiği bizim çoğunlukla e, bu sosyal medyada gördüğümüz, videolarda izlediğimiz çok böyle absürt pozların yapıldığı ya da çok ciddi upuzun meditasyonlara oturulan bir pratik olmak zorunda değil. Hepimiz için değişiyor. Bugün yaptığımız pratik size uymuyor olabilir. Ama eminim ilerleyen zamanlarda yaptığımız pratikler arasında mutlaka e, uygulayabileceğiniz bir tanesini buluyor olacaksınız. Farklı farklı e, parçalardan e, size bir takım demolar yapıyor olacağım. Dediğim gibi bugün birazcık beden çalıştık. Bir sonrakinde birazcık nefes çalışacağız. Ondan sonrasında biraz meditasyon, biraz görselleme gibi şeylerle devam edeceğiz. Ve aslında e, yoga pratiğinin hepimiz için, hepiniz için ne kadar uygulanabilir olduğuna, e, olduğunu görüyor olacaksınız ve e, dediğim gibi bütün bedenler, engelli bedenler, engelsiz bedenler, büyük bedenler, küçük bedenler, bir takım kronik problemleri olan bedenler ya da anksiyetesi olan, zihninde anksiyetesi olan bedenler, kişiler e, yoga pratiğini uygulayabilirler ve şifasından faydalanabilirler. E, şimdi bugünlük bu kadar. Ben gidiyorum. Teşekkür ederim tekrar katıldığınız için.